Hava kararınca polislere görünmeden buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Ondan sonra ver elini Bodrum. Oradan da tekneyle Yunanistan. Ve sonra da özgürlük.
Yok, ben tekneye falan binemem. Beni çok kötü deniz tutuyor. Hiç unutmam. Bir keresinde Kadıköy'den Beşiktaş'a geçecektim vapurla. Onda bile ya Rabbim ya Resulallah, boğazın tam ortasında nasıl bir bulantıdır be be böyle kustum durdum yol boyunca. O yüzden ben gemiye binemem, kusura bakma.
Sana bizimle geldiğini kim söyledi ki teyzeciğim? Biz Pınar'la birlikte gidiyoruz. Sen burada kalıyorsun. Ha, biz kaçarken arkamızdan polislere bağırıp bizi ihbar etme diye de senin ağzını elini falan bağlamamız gerekecek. Şimdiden kusura bakma.
Ben Pınar'ımsız hiçbir yere gitmem. Pınar'ım nereye? Ben oraya. Ben nereye? Pınar'ım oraya.
Çok özür dilerim teyzeciğim ama elimdeki silah öyle söylemiyor.
Hmm.
Ya benim karnım acıktı. Teyze mutfakta var mı yiyecek bir şeyler?
Dolapta zıkkımın kökü var. Koyayım mı bir tabak?
<laughs> Ben kendim hazırlarım bir şeyler. Ben mutfaktayken uslu uslu oturun. Pencereden de uzak durun. Zaten Pınar'ın kendini polislere gösterecek kadar aptal olduğunu sanmıyorum. Çünkü polisler şu anda onu arıyorlar. Beni değil. <laughs>
Silahın olmayaydı gösterirdim ben sana bit yavrusu.
Ya Lezzet teyze, nerede kaldı bu Fiko? Neden gelmedi hala?
Gelecek yavrum. Gelecek bir tanem. Merak etme sen, tamam mı yavrum? Birazdan gelecek. Gelecekti. Nasıl gelecek onu bulamadım hala.
Lezzet teyze, benim bir planım var.
Nedir yavrum?
Fiko'ya mesaj atıp yardım isteyeceğiz. O da gelip bizi kurtaracak bu Tarık alçağından ha? Fiko ile geçen gün dışarı çıktığımızda almıştım telefon numarasını.
Hı. Süper bir plan bulmuşsun yavrum. Hemen yaz gönder mesajını.
Hı hı, tamam, hemen yolluyorum. Gönderdim bile.
Vallahi mı?
Hı hı. Lezzet teyze, sana mesaj geldi galiba.
Kime? Bana mı?
Hı hı.
Yok yavrum. <laughs> Benim telefonum bile yok ki yavrum. Ne anlarım ben telefondan. <laughs>
Ya aslında mesaja gerek yok ki. Fiko'yu direkt arayıp ben durumu anlatayım en iyisi. Ha?
Hah, ara tabii yavrum. Öylesi daha direktman olur. Ara. Gelsin bir komşunun bir ağzını burnunu bir kırsın.
Lezzet teyze?
Ne efendim yavrum?
Nereden geliyor bu telefon sesi?
Ne sesi?
Telefon sesi?
Telefon sesi mi?
Evet.
Vallahi hiç bilmiyorum yavrum.
Ama Lezzet teyze.
Allah Allah. Tövbe arkaya mı düştü acaba? Dur bakayım.
Lezzet teyze.
Allah Allah. Burada telefon falan yok yavrum. Yok yavrum, burada da yok.
Ama Lezzet teyze senin üzerinden geliyor.
Benim üzerimden mi?
Evet.
Allah Allah.
Lezzet teyze çabuk aç.
Hayırdır inşallah.
E ben arıyorum gözüküyor. Fiko'nun telefonu bu.
Aa, aa, aa. Fiko telefonunu bende unutmuş demek ki. E sabah ödünç aldıydım. Şey yapayım diye.
Ne?
Şey ya oyun oynayayım diye.
Ne yapayım diye.
Acil çıktı evden. Unuttu demek yavrum.
Ya şansa bak, ne yapacağız şimdi?
Verin çabuk o telefonları.
E, telefonu derken?
Çabuk ver dedim.
Hmm, cep telefonu desene yavrum. Telefon deyince anlamadım. Ne sırıtıyorsun ulan? Adamlığından utan lan balta oğlu balta. İki zarif genç bayana silah doğrultuyorsun. Bir de hala kendini adam mı sanıyorsun?
Lezzet teyze.
Geçin şöyle. Kalk. Kalk kalk kalk. Gözümün önünde olun.
Geç yavrum geç.
Çabuk.
Geç Pınar'ım. Yavrum. Yavrum.
Ne?
Diğer kolunu da ben kıracağım. Az kaldı. Coming soon. Kestik.
Moruk. Ulan yaşlı olmasam var.
Ya Lezzet teyze. Bu Fiko da tam geç kalacak günü buldu yani. Lezzet teyze.
One minute yavrum. One minute. Her kahramanlığı Fikom'dan beklemek olmaz. Gel. Benim de aklımda süper bir kaçış planı var yavrum.
Nedir Lezzet teyze? Tamam.
Al.
Ee?
Şimdi ben vazoyla kapının arkasına saklanacağım.
Hı. Ha.
Sana hadi dediğimde sen imdat diye bağıracaksın.
İmdat. Ha.
Tarık baltası da içeri koştuğunda bu vazoyu kafasında kıracağım.
Ay, işe yarar mı ki bu plan?
Fiko'ya bildiği her şeyi ben öğrettim yavrum. Kaç filmde işe yaradı bu plan. İzle de gör bakalım.
İnşallah.
Kamera kayıt. Üç, iki, bir, action.
Lezzet teyze dikkat et. Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz yavrum. Hazırsın değil mi?
Tamam mı? Hazırım.
Hadi.
Bağırayım mı?
Bağır.
İmdat! Bir daha mı?
Bir daha bağır yavrum.
İmdat!
Ne oluyor lan orada?
Geliyor. Şşş.
Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor.
Ha, duydum yavrum. Sus.
Lezzet teyze. Lezzet teyze. Arkada.
Şşş. One minute. Yavrum bir sus. Konsantre olamıyorum.
Lezzet teyze geldi. Geldi, geldi.
Aa, sus.
Ay Lezzet teyze arkanda.
Bana mı bakmıştın teyzeciğim?
Bir saniye yavrum. Önemli birisini bekliyoruz.
Ay.
Al yavrum. Ver bunu da ben. Şşş.
Geç.
Kestik yavrum.
Ne yapacağız Lezzet teyze?
Başa döndük yavrum.